Mustafa'nın maceraları.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir yarışmayla sizlerleyiz. Bu defaki yarışmamız ödüllü bir yarışma olacak. Şu nefis biskolatanın sahibi olacak.
İnanmıyorum.
Böyle dizeceğiz. Mustafa düşürmeden bardakların arkasında pimpon topunu gezdirecek. Mustafa getir pimpon topunu anneciğim.
Üzerinden mi?
Mustafa'ya göre çok da basit değil bence.
Aa, bana göre de basit değil.
Bu şekilde düşürmeden 10 tane bardağın üzerinden pimpon topunu, birincisi düştü.
Geçti. Sıra bende. Mustafa çarpı. Arkadaşlar burada 5 kere yapacağız Mustafa. Şimdi Mustafa'nınki çarpı. Şöyle sıra bende. Evet, getir bakalım. Arkadaşlar ben de en başta denedim, bayağı zor. Yani deniyorum. Bakın şimdi.
Düşürmeden pimpon topunu bardakların arkasına gezdireceksin. Çok kolay bence. Sadece biraz dikkat istiyor.
Ya psikolojik için yap.
Bak Mustafa, gördün mü? Bu şekilde yapacaksın anneciğim.
Ah, buldum.
Avrum büyük olduğu için böyle olsun. Böyle olursa böyle. Böyle.
Ya.
Sen de düşürdün Zehracığım. Sıra Mustafa'ya geçti. Mustafa sıra sende.
Çıkmıyor.
Sabredersen başarırsın bence. Anladın mı? Biraz sabırlı ol. Hemen sinirlenme. Tamam mı Mustafa? Evet, sıra Mustafa'ya geçti. Hadi Mustafa.
Mustafa küçük olduğu için iki tanesini çıkartalım bence.
Dikkatli ol anneciğim. Dikkatli, sabırlı.
Evet, bence de.
Tamam, bunları da çıkardık, bence yeter.
Sonra şimdi yapıyoruz.
Çok sabretmen lazım. Yavaş, dikkat et. Birinciyi başardın. Şimdi ikinciyi yapıyorsun Mustafa. Dikkat et anneciğim. Panik yapma. Evet, onu da başardı Mustafa.
Yapışkan sürmüşüm dedi.
Evet.
Evet.
Çok dikkat et. Hiç panik yapma.
Ha ha ha. Bardağı kırmayacaksın. Şimdi sıra bende. Mustafa'ya da çarpı. Arkadaşlar ikinci turun ortasındayız.
İkinci turu da yapamadılar. İkisi de yapamadı.
Yok, şu an ikinci turun ortasındayız.
Mustafa da Zehra da.
Hala bitmedi. Mustafa sinirlendi tabii ki. Evet, şimdi deneyeceğim.
Şimdi Zehra yapıyor bakalım. Bunlar pimpon topu etkinliği olarak geçiyor. Çocuklar için faydalı etkinlik.
Hop Mustafa. O zaman bunu buraya koyuyorum Mustafa'cığım.
Ama sen de yapabilirsin Mustafa. Zehra'nın 2 tane kaldı. Aa, düşürdün Zehracığım. Sıra Mustafa'ya geçti. Mustafa, bence başarabilirsin.
Üçüncü tur.
Biraz sabırlı yaparsan Mustafa'cığım başarırsın.
Bir şey değil mi? Bunlar daha kötü ha. İşte bunlar hem daha ince hem de daha küçük.
Şimdi sıra Mustafa'ya geçti. Bakalım Mustafa ne yapacak? Dikkatli anneciğim, yavaş, dikkatli, sabırlı. Birinci başarılı.
Ya.
Bunu aldım.
Ablası bırak, dikkatini dağıtma. Yavaş anneciğim, sabırlı ol.
Bunda.
İkinci de başarılı. Bence başarabileceksin Mustafa, inanıyorum sana.
Yaptık.
Bence başaramayacak.
Yavaş yavaş dikkat et, panik yapma.
Bak ben başaramayacak dedim.
Panik yapma anneciğim.
Ben biraz Mustafa.
Bence başarırsın. Yavaş. Evet, bunu da başardı Mustafa. Yapabilirsin anneciğim, inanıyorum sana.
Başlamayacak deme.
Ben sana inanıyorum Mustafa. Son 4 bardağımız kaldı Mustafa, hadi. Yavaş. Evet, bunu da yaptı Mustafa. Son 3 tane bardağımız kaldı. Ve son 2 bardak Mustafa, inanıyorum sana.
Bakalım benim gibi olacak mı? Ben de.
Yavaş yavaş Mustafa. Panik yapmıyorsun. Son bardağımız anneciğim, lütfen. Ve de başardın. Aferin sana. Mustafa başardı, kazandı.
Ama bunun hepsini ben yiyeceğim.
Hayır ama daha hemen bitmedi ki.
Mustafa başardı. Şimdi Zehra da. Zehra yapabilirse ikisi de kazanıyor.
Ya en baştan da ben de olsun.
Fakat Zehra yapamazsa Mustafa kazanıyor. Bakalım. Bakalım Mustafa ablan ne yapacak?
Başlıyorum.
Evet, başlayabilirsin.
Mustafa bana lütfen hiç yaklaşma.
Artık Zehra da yavaş yavaş yapmaya başladı.
Hop. İyi sen bilirsin.
Onu alma, alma onu, olmaz. Ama onu yapmadı daha akıllım.
O zaman kazanırım ama.
Yok. Of ya.
Evet Zehracığım, başarabilirsin. Zehracığım ne yaptın? Kazanan Mustafa oldu. Zehra kaybetti maalesef. Zehra sadece biraz hızlı davrandı. Yoksa o da tamamlamıştı.
Oyunumuzun kazananı Mustafa oldu. Tebrik ediyorum Mustafa.
Paylaşacağım. Paylaşacağım.
Mustafa benimle paylaşacakmış. Ben de kabul ettim. Şimdi bu arada arkadaşlar bir de sizinle şunu göstereceğim. Şöyle açıyoruz.
Burada kıran var ya da kırıyoruz.
Evet, şimdi ben mesela kalp çıktı. Buradan bakıyoruz kalbe. Kendini sevmek en büyük ödül.
Konuşsana. Hemen.
Bakalım Mustafa'ya ne çıkacak?
Bakma.
Aa, bir ağaç. Tatil ağacı.
Bakayım.
Bakalım bana ne çıkmış.
Tatil ağacı.
Al ye.
Tatil ağacı.
Balık çıktı Zehra. Bak bakalım ne? Benim şansıma.
Şanslı günündesin, tadını çıkar.
Vay.
Mustafa'ya da ne çıkmış biliyor musunuz?
Ağaç.
Ağaç. Bu yıl hep hayalini kurduğun o yere git.
Evet, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha sonraki videolarda görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.